Ta nereye gidiyoruz? Muhammed Taha.
Tam
Sıfır sıfır. Aferin oğluma benim maşallah ya. La ben de böyle ağlamazdım berbere. Bütün çocuklar ağlar. Ona çekmiş.
Saçları dökülüyor.
Tamam tamam, yok oğlum yok. Tamam bak.
Anne Gürgen'e benzedi ya. <laughs> Gülgen. Gülgen.
Çizgi film var ya.
Keloğlan'ın bebekliğine benzedi.
Düzgün çekiyor mu?
Evet.
Tamam geç şöyle uzaktan çek.
Keloğlan'ın bebekliğine benzedi değil mi baba?
Tabii ki. He.
<laughs>
İyi, güzel oldu. Böyle tipsiz bir şey olacak sana. Aferin oğluma benim.
Keloğlan. Keloğlan.
Güzel mi oynuyor? Güzel mi oynuyor?
Keloğlan. Ne yapıyorsun Keloğlan? İyi misin?
Aferin benim oğluma ya. Erkek benim oğlum ya. Erkek ya. Ama o kadar yakın çekme. O kulağın içini çek.
O da anlamadı ki daha ne olduğunu.
He?
Daha anlamadı ki ne olduğunu.
Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma ya.
Baba. Baba. Baba.
Bitti kızım bitti.
Baba.
Az kaldı.
Baba.
Aslan oğlum.
Diğer video bitti. Diğer videoyu açtım ha.
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Hani emin misin? Ne ya?
<laughs> Baba buna kel çok yakışıyor.
Hep yakıştı. Böyle de sünnet oğlum. Peygamber Efendimiz de böyle taratır. Aman taratırmış gibi kestirmiş.
Biz yiyek de Taha'nın başısını yiyek. <laughs>
Bal döküp yer hocam kafayı.
Bak Taha, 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 Taha diyorum. Bak sen o kel kafanı bal dökerim yeriz sen o kafanı.
Aslanım benim. Aferin oğluma benim. Yani kendi takkemi
Video.
Aferin oğlum. Oğlum uzaktan çek, uzaktan dibine girme. Hiç o koltuğun oradan.
Tamam.
Oğlum oradan değil lan.
Bu. 3 video oldu. Baba 3 video oldu, anladın mı?
Tamam oğlum.
Taha gözükmüyor. Heh.
Çekiyor mu oğlum?
Çekiyorum.
<laughs>
Yakından çekiyorum, yakından. Yakın aldım.
Ne oldu? Aferin oğlum. Aferin. Bitti oğlum, az kaldı. Değil mi? Aferin benim oğluma be. Bak kim demiş benim oğlum ağlar.
Aferin mi?
Bir de annesi de beni çağırın gelirse.
<laughs> Yanağına baktım. 4. 4 video. 6. 6 video.
Süpüreceğim he, saçları alacaktım ben.
6 video oldu. 6. Dinini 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 dinini
Poşetim var mıydı? Poşetim. Dur bakayım.
Serkan çağırsam olur mu?
dinini diyorum.
Serkan.
La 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 la.
Oğlum Serkan.
Dili benden ta ta. Ne haber?
Çekiyor mu?
Aynadan çekiyorum ayna. Ayna bu. Aynadan çekiyorum. Taha aynasın. <laughs> Arkadaşlar bu da benim. Benim. Gördüğünüz gibi ben miyim? Benim arkadaş. Bakın. Görüyor musun? Görüyor musunuz beni? Zaten telefonu çek. Telefonu çıkarırım bunu.